Yap yap. Yazık, ona da ver baba. Ver de şuradan yesin.
Dümbük. Çek şunu da çek.
Yazık, ver şuna da ya. E öteki kayıyor hemen yağ gibi.
E, o ona verdirmiyor işte.
Vay vay kerata ya.
Kitapsız.
<laughs> Şuna hemen ver de.
Zıplayana bak.
Yapma ya.
Lan o biri yemiyor.
Bak bak, kara kedi şey yaptı. En sonunda sinirlendi ona. E kızım sen de dön işte. Ya nasıl hareketli bir kedi bu ya.
Ulan var ya. Şeref eski Kayseri Spor kalecisi Rızkullah gibi. Al.
Vallahi ya.
Tut. Tut.
Nasıl?
Aferin. Ha.
Kızım sen ne yapıyorsun öyle ya? Nasıl bir seni kamera takip edemiyor. O kadar iri bir ya, o kadar hareketli, hem iri hem hareketli.
Kalmadı ya.
Tamam babacığım, bir parça daha ver de. E baba şu kediye ver ya.
Al, Ya yemiyor, yemiyor.
Kara kedi yemiyor mu? Ya çok yazık ya.
Bak ya, çok fena ya.
O öteki kara kediye fırsat vermiyor ki.
Bak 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 nasıl takip ediyor. Bak o alacak onu.
Ha, kara kedi alsın bak.
Hop, aferin sana be. Helal olsun.
Kerata ya.
Haydi yavrum. Hop. Hop.
Yazık ya. Kıyamam. E eti göremedi. Şu köşeye kaçtı. Bir dakika. Babacığım şu köşede bak et. Onu göremedi. Heh, orada. Dur baba kapatayım da sen şey yaparsın.